Efendim selamlar. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Bugün sizinle beraber Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun vermiş olduğu bir kararı inceleyeceğiz. Niye bu kararı inceleyeceğiz? Şimdi bir bütün olarak kişisel verilerin korunması hukukunu anlatmaya çalıştığımız zaman Derya Deniz çok uzun bir zaman ayırmamız gerekecek buna. Bu videoyu da izlerken hem siz sıkılırsınız hem eğitim interaktif olarak çok verimli olacağını düşünmüyorum. O yüzden ara ara kanala bu şekilde kurumun vermiş olduğu kararlar bazında videolar yükleyerek bu kararları tartışacağız. Aynı zamanda uygulama açısından da daha faydalı olur diye düşünüyorum izleyenler açısından. Yani biz bir maddeyi gördüğümüz zaman 6698 sayılı kanunda tamam biliyoruz işte düzenlemesini, hangi şartlar altında verinin işlenebileceğini, işlenemeyeceğini vesaire ama uygulamada nasıl olduğu konusunda bir takım soru işaretleri oluşabilir kafamızda. Bu şekilde karar artı madde şeklinde gidersek daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Sizi sıkmadan dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım dilerseniz. Başlamadan önce şunun özetini geçmek istiyorum size. Bu kurumun web sitesine girdiğiniz zaman ki adresi kvkk.gov.tr'dir. Orada ana sayfada kurul kararları ismine sahip bir bölüm var. O bölüme tıkladıktan sonra kurumun vermiş olduğu kararların özetlerini görebilirsiniz. Eğer ki kişisel veri hukukuyla ilgileniyorsanız ara ara bu web sitesine göz atmanızı, en azından kurumun nasıl tepki verdiğini olaylar karşısında bilmeniz için bence güzel bir fırsat diye düşünüyorum. Peki başlayalım o zaman. Şimdi kararla ilgili başlığımız şu. İlgili kişi tarafından alenileştirilen kişisel verinin alenileştirme amacı dışında işlenmesi hakkında bıdı bıdı kurumun vermiş olduğu 2019'a 331 sayılı karar inceliyoruz şu anda. Karar özeti. Peki. Uyuşmazlık şu şekilde çıkmış. İlgili kişinin bir sigorta şirketi tarafından açık rızası alınmadan sigortacılık faaliyetleri konusunda aranması hususunda kurula yapmış olduğu şikayet başvurusu ile ilgili olarak şirketten alınan yazısında şikayetçinin ad, soyad ve telefon bilgisinin finansal güvence danışmanlarınca teklif araması yapılmadan önce gerçekleştirilen araştırmalar sonucunda ... uzantılı internet sitesinde bulunduğu, şikayetçinin taraflarınca ulaşılan ad, soyad ve telefon numarası bilgisinin belirtilen sitede halka açık bir şekilde yer aldığı şeklindeki savunmasının değerlendirilmesi sonucunda. Şimdi bunun Türkçesi şu, açıklamanın özetini yapayım size dilimden önce. Bir tane sigorta şirketi var. Bu sigorta şirkete bir vatandaşın kendisine sigorta hizmetlerinden yararlanabilmesi için bir teklifte bulunuyor. Ve bu vatandaşın numarasını sigorta şirketine verdiğiyle alakalı bir takım tartışmalar var. Yani vatandaş vermediğini beyan etmiş. Sigorta şirketi de demiş ki ben bunu bir siteden aldım. Bu sitede halka açık, savunmamı da bu yönde yapıyorum diye.
Kurum da şu şekilde bir açıklama yapıyor bize. Şikayetçinin kişisel verilerine kendisi tarafından daha önce alenileştirilen internet sitesinden ulaşılması halinde dahi şirket tarafından şikayetçinin bu bilgilerinin internet sitesinde bulunma ve alenileştirilme amacıyla kullanılmadığı, diğer bir deyişle şikayetçinin meslek yetkinliğinden faydalanmak için kendisine ulaşılmaya çalışılmadığı, aksine şirket faaliyetlerine ilişkin randevu talebiyle şikayetçinin arandığı anlaşıldığından demiş. Şimdi kurum bize şunu söylüyor. Hani bizim kişisel verileri işlemenin belli başlı şartları var. 6698 sayılı kanunun 5. maddesinde bu şartlar ne yapılmış? Düzenlenmiş. Burada diyor ki açık rıza olmadığı takdirde kişisel veriyi işleyemezsin. Ama devamında bir takım maddeler saymış bize ve demiş ki bunların, bunların, bunların bulunduğu takdirde ilgilinin açık rızası alınmadan kişisel veriyi işlemek mümkün. Tamam mıyız buraya kadar? Tamamız. Bu maddenin devamında 2 numaralı fıkrasının D bendinde şu şekilde bir ifade yer alıyor. İlgilinin kendisinin, hatta tam olarak okuyayım size yanlış olmaması açısından. Diyor ki ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilmiş olması. Kişinin irade beyanı önemli burada. Ben cep telefonu numaramı paylaşabilirim, bir web sitesine koyabilirim. Ama o numarayı oraya hangi amaçla koydum? Ben kendime işte sigorta şirketleri tarafından, bankalar tarafından çeşitli reklam mesajları gönderilmesini eğer çok seven bir bireysem, lütfen her kampanyanız için, her promosyonunuz için beni arayın, alın size bu da benim numaram diye bırakıyorsam, evet o zaman artık açık rıza almaya gerek yok. Benim zaten iradem o yöndeydi. Ama benim oraya numarayı bırakma sebebim, ki bu olayda da olduğu üzere, benim mesleki birikimimden ve tecrübelerimden yararlanmak ise, herhangi bir kişi de gelip ya ben nasıl olsa bu numarayı buldum, hadi bakalım senin rızanı almadan işliyorum deyip her türlü amacıyla kullanamaz. Yani kanun orada bir sınır belirlemiş. Yani önemli olan irade beyanı burada. İrade beyanıyla eşit düzeyde olmalı verinin işlenmesi ve kullanılmasının amacı. Örneğin siz bir tane araba satacaksınız mesela ya da işte herhangi bir ürününüzü satacaksınız. İşte bu market, pazar yeri sitelerinden birisine koydunuz. Orada telefon numaranız da görünüyor sizin pek tabii ki. Siz orada evet kendi cep telefonu numaranızı alenileştirdiniz ve bunu kendi rızanızla yaptınız. Yani alenileştirmeden ifademiz de şu: kamuya açık bir hale getirmek. Ama sizin oradaki beklentiniz size her türlü pazarlamasyon mesajının gelmesi değil, sattığınız ürünle alakalı bir mesaj gelmesi. Bu nedenle size reklam mesajları gelirse veya başka bir surette mesaj gelirse ne olduğunun çok da bir önemi yok. Sizin orada artık veriyi alenileştirme amacınızın dışına çıkılmış oluyor. Ve kurum da bunu göz önünde bulundurarak bakalım nasıl bir tepki verecek. Şimdi devam ediyoruz karara.
Şirket faaliyetlerine ilişkin randevu talebiyle şikayetçinin arandığı anlaşıldığından şirket tarafından gerçekleştirilen veri işleme faaliyetinin 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun 5. maddesinin 2 numaralı fıkrasının D bendi çerçevesinde demin bahsettiğimiz değerlendirilemeyeceği kanaatine varılmış olup bu kapsamda şirketin kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek amacıyla uygun güvenlik düzeyini temin etmeye yönelik gerekli her türlü teknik ve idari tedbirleri almayarak kanunun 12. maddesinin 1 numaralı fıkrasına A bendine aykırı davranmış olması nedeniyle şirket hakkında kanunun 18. maddesinin 1 numaralı fıkrasının B bendi uyarınca 100.000 lira idari para cezası uygulanmasına karar verilmiştir diyor. Şimdi burada bahsetmiş olduğu kanunun 12. maddesi veri sorumlusunun uyması gereken şartları düzenliyor kişisel verilere ilişkin bakıldığı zaman. Bu şartlardan da işte cezaya sebebiyeti olan 12.1a kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek diye düzenlenmiş bizim kanunumuzda. Olay da ya veri güvenliğine ilişkin bu yükümlülüğün yerine getirilmesini bırakın, tam tersi yönde bir harekette bulunulmuş. Bu nedenle kanun koyucu da sen burada bir ihlal yaptın demiş ilgili şirkete ve 100.000 liralık para cezasını vermiş. Şimdi bir başka karara bakalım dilerseniz. Alenileştirilen verilere ilişkin. Başlığımız şu: İlgili kişiye rızası bulunmamasına rağmen bir gayrimenkul şirketi tarafından SMS aracılığıyla gönderilen reklam ve bildirimler hakkındaki karar. Peki olayımız neymiş? Kurumumuza intikal eden bir başvuruda ilgili kişi tarafından kendisine bir gayrimenkul şirketi tarafından SMS aracılığıyla gönderilen reklam ve bildirimlere ait açık rızasının bulunmadığı ve bu kapsamda gereğinin yapılması talebini içeren başvurusuyla ilgili kurumumuzca istenilen savunmasına istinaden veri sorumlusundan alınan yazıda. Şimdi olayımız bu, veri sorumlusuna cevap veriyor. Demiş ki kayıtlarda tutulan, ya bu arada kararın hepsini okumayayım size. Olayı anlatacak şekilde okuyayım ki çok da sıkıcı bir video olmasın aslına bakarsanız. Demiş ki veri sorumlusu, kayıtlarda tutulan bu veriler ad, soyad ve cep telefonu numarasından ibaret. Bu kişisel verilerin işlenme şekline ilişkin reklam, kampanya ve tanıtım amaçlı olarak irtibata geçiyoruz kişilerle demiş. Kişisel verilerin internet üzerinde herkese açık bir kaynaktan temin edildiğini söylemiş. Yani zaten diğer örneğimizde de olduğu gibi numaraya açık bir kaynak üzerinden ulaşıldığını belirtmiş. Ve eklemiş, demiş ki şu anda da söz konusu bilgi kaynaklarına ulaşmamız mümkün değil. Bu linklerin şu an aktif olmadığını, kaldırıldığını belirtmiş. Ve ilgili kişinin yapmış olduğu başvuru neticesinde de kişisel verilerin sistemden derhal silindiğini, kendisiyle de bir daha iletişime geçilmediğinden bahsetmiş. Yani demiş ki kardeş link uçmuş. Peki Kurumumuzda bir inceleme yapmış ve bir karar vermiş. Şimdi demiş ki kişisel verilerin işlenme şartlarının düzenlendiği kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasında açık rıza olmadan işlenemeyeceğine ilişkin bir düzenleme bu. Demin de bahsettik sanıyorum ki. İkinci fıkrasında belirtilen şartlarda demiş. Saymış, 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 saymış. Bu şartlara girmiyorum şu anda. Sadece işte ikinci maddenin D bendini konuştuğumuz için şu anda ama isterseniz bir video çekip kişisel verilerin açık rıza verilmesinin dışında hangi şartlarda işlenebileceğini de bir başka videoda konuşuruz. Tamam, saymış bunları. Bu sayılanların varlığı halinde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın kişisel verilerin işlenmesinin mümkün olduğu hükme bağlanmış demiş kanunda. Fakat demiş ki olayda bilgi belge talebine ilişkin olarak veri sorumlusu tarafımıza iletmiş olduğu yazıda kişisel verilerin herkese açık kaynaklardan elde edildiğini ve ilgili kişinin açık rızasının bulunmadığının anlaşıldığı. Yani veri sorumlusunun yaptığı açıklama neticesinde kurum şuna karar vermiş. İlgilinin açık rızası yok. Demin konuştuğumuz maddeden bahsetmiş şimdi de demiş ki 5. maddenin 2. fıkrasının D bendinde yer alan alenileştirme ilkesi gereğince ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilen bir başka ifadeyle herhangi bir şekilde kamuoyuna açıklanmış olan kişisel verileri işlenebileceği, bu duruma örnek olarak ise bir kişinin belirli hallerde kendisiyle iletişime geçilmesi amacıyla iletişim bilgilerini kamuya açık şekilde ilan etmesinin verilebileceği, alenileştirmenin gerçekleştirilebilmesi için alenileştirme iradesinin ne olduğuna bakılması gerektiği, bakın irade altını çiziyorum. Zira bir kişinin kişisel verisinin herkesin görebileceği bir yerde olmasının aleni olmasını sağlamayacağı, alenileşme durumunda kişisel verinin alenileştirme amacı kapsamında kullanılması gerektiği, kapsam. Somut olayda alenileştirme bulunuyor olsa dahi ilgili kişinin reklam faaliyetleriyle ilgili kendisiyle iletişim kurması amacıyla söz konusu kişisel verileri alenileştirilmemiş ise gerçekleştirilecek olan kişisel veri işleme faaliyetinin hukuka uygun olmayacağının değerlendirildiği. Aha geliyor şu anda ceza. 12'ye 1'e göre bir ceza gelecek. Son kararın son paragrafını okuyorum. Somut olayda işlenen kişisel verilere yönelik olarak ilgili kişinin açık rızasının alınmadığı açık. Düzeltiyorum. İlgili kişinin açık rızasının alınmadığı, açık rızanın aranmadığı diğer hallerin ise bulunmadığı, bu kapsamda ilgili kişinin kişisel verilerin kanununun 5. maddesinde yer alan şartları yerine getirmeden reklam içerikli iletiler göndermesi amacıyla kullanılmasının kanunun 12. maddesinin 1. fıkrasının A bendine aykırılık teşkil ettiği, evet kroşeyi de indiriyor şu anda. Hususlarından hareketle veri sorumlusu hakkında kanunun 18. maddesinin 1. fıkrasının B bendi uyarınca 50.000 Türk Lirası idari para cezası uygulanmasına karar verilmiştir. Peki. Şimdi bu iki kararda da bizim görmüş olduğumuz neydi? Kişisel veri aleni.
Fakat aleni olmasına rağmen veri sorumlusu bunu demek ki kullanamıyor her şartta. Bunun üzerinde durmamız lazım kişisel verilerle ilgili çalışma yapıyorsak eğer. Yani her sakallıyı dediğimiz sanmamamız lazım. Her web sitesinde görmüş olduğumuz numarayı, ya bu numara zaten kamuya ifşa olmuş, kullanabilirim demememiz lazım. Ya da işte bir toplantı çıkışında kart vizitlerimizi değiştirdik birisiyle beraber. Kart vizitinde karşımızdaki kişinin telefon numarası yer alıyor olabilir. Kendisine kart vizit değiştirmenin amacı dışında ticari amaçlı mesela iletiler göndermememiz lazım. Pekala, bugünlük bu videomuzu burada kapatalım. Alenileştirmenin sınırlarını konuşmuş olduk sizlerle biraz. Bir sonraki videoda da kişisel verilerin işlenmesinin açık rıza olmaksızın hangi şartlar altında mümkün olacağını konuşuyor olacağız. Esen kalın efendim.